Merhaba Başak Burcu ve özellikle de yükselen burcu Başak olanlar. 2023 yılının gökyüzü gündeminin size olan etkilerine değiniyor olacağım bu videomda. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz 2023 yılına. Bu yılın en güzel gündemlerinin ilki büyük benefik şanslı gezegen Jüpiter'in sizin 8. evinizdeki transitiyle başlıyor olacak 2023 yılı. Zor meseleleriniz her neyse bunları çözmekte her zaman destek verecektir bu transit. 17 Mayıs'a kadarki zaman diliminde şu konularda çok desteklisiniz. Krediler, borçlar, alacak verecek konuları. Eğer böyle burs arıyorsanız ya da nafakayla bağlantılı bir süreçteyseniz burada beklediğinizi bulacağınız güzel gelişmeler, güzel destekler olacaktır. Varsa bir sağlık sorununuz, böyle cerrahi müdahaleler bazlı konularda da yine çok desteklisiniz. Umduğunuzdan daha güzel sonuçlar elde ediyor, daha çabuk toparlanıyor olabilirsiniz bu zaman diliminde. Miras konuları paylaşımlı mallarla bağlantılı yine çok destekli. Özellikle bu dönem daha çok başkalarının kaynaklarını kullanacağınız, başkalarının kaynakları sizi daha çok konforlu bir hayata iteceğini gösteriyor. Bu evliyseniz eşinizin gelirleri artıyor olabilir. Ya da aileden gelen miras konularında yine çok destekli olabilirsiniz. Bu dönem böyle biraz daha ruhsal konular, psikoloji, bilinçaltı, felsefik gibi konulara eğilimin artacağı, bu konularla ilgili araştırma, öğrenme isteğini artırıcı etkiler de sunuyor. Bilinçaltı, biyoenerji gibi hani bu tip konularda yine desteklidir. Bir şekilde daha odağınız bu konulara çekiliyor olma olasılığı yüksek gözüküyor. 17 Mayıs'a kadar bu bahsetmiş olduğum alanlarla birlikte aslında her ne zor meselenin içinde iseniz işte bu zor meselenize adeta destek bir el gelecektir ve bu zor meseleyi halledecektir, çözümleyecektir olarak gözüküyor. Sonrasında 17 Mayıs ve yılın diğer yarısında Jüpiter 9. evinizde transit halinde olacak. Bir üniversite döngüsünde iseniz ya da böyle bir akademik kariyer düşünüyorsanız bu konularda çok destek verecek. Eğer yurt dışına yerleşmek, uzak ülkelerle bağlantılı konular ya da bir sektör arıyorsanız, yabancı bir sektör, yabancı dili öğrenmek, yani uzaklardır, yabancılardır, bu konularda da yine size çok destekli etkiler sunacak Jüpiter. Tabii kendi doğası şanslı ama 9. evde şansı daha yoğun hissettirir size. Özellikle üniversitedeyseniz hocalarla ilişkiler çok olumlu olacaktır. Ya da böyle tez dönemindeyseniz çok güzel sonuçlar elde edeceğiniz bir takım dokümanlar buluyor olabilirsiniz. Eğer böyle evli rutin bir bireyseniz eşinizin kardeşlerinden çok güzel destekler görebilirsiniz. Bir şekilde eşinizin gelirlerini artırıcı nitelikte yol göstermeleri ya da zorlu kapıları aralama ihtimalleri olabilir. Bir şekilde buradan desteklerin hayatınıza entegre olacağı bir gökyüzü kombinasyonu mevcut. Eğer ticaretle uğraşıyorsanız işte bu çok önemli. Yani ticaretin daha yurt dışı ayağı ya da Dış ticaretle bağlantılı bir sektördeyseniz, yabancı bir şirkette çalışıyorsanız ya da böyle dillerle bağlantılı konularınız var ise burada desteği daha yoğun hissedersiniz. Ve en önemlisi de 1 Haziran tarihi. Kadersel düğüm olan Kuzey Ay düğüm Jüpiter'le tam olarak 3 derecede bu evde kavuşum yapacak. Yurt dışı, uzak ülkeler, bu konuların bahsetmiş olduğum alanların tamamı ilintili. O kadar böyle güzel destekler verecek ki burası hayattaki değerlerimizdir. Hangi değeri yeşertmek için uğraş veriyorsanız bu değerlerinizi biraz sorgulayarak ve neticesi olarak da çok güzel destekler göreceğiniz bir kavuşum. Ve kişi burada her ne yapıyor ise kadersel planda hani büyüme ihtimali, genişleme ihtimali çok yoğun. Hiç bilmediğiniz bir iş, bir sektörün içerisinde hani böyle biraz da önünü sonunu düşünmeden eğer girdiyseniz gerçekten burada çok güzel gelişmeler olabilir. Beklediğinizden daha fazla büyüyor olabilirsiniz. Burası hani şöyle bir baktığımızda büyük hayat planlarıdır. Hani büyük resimde, büyük çerçevede hayatta hangi planın içerisinde iseniz o plan konusunda desteklisiniz diyebilirim. Ve biraz da böyle inançlarla da bağlantılı olduğu için inandığınız değerleri hayata bir şekilde entegre edeceğiniz çok güzel bir kavuşum sizi bekliyor. 1 Haziran böyle artı eksi hani 3-5 günlük zaman diliminde yeni girişimler adına da gayet de destekli diyebilirim. 3 derece çok önemli burada. Yani 3 derecede bir gezegeniniz var ise onun yönettiği evler ve gezegenin teması da bu konuya dahil olacaktır. Sonrasında zorlayıcı gezegene geldiğimizde şimdi bütün evren hep çok güzel değil tabii, her birimizin hayatında bir nokta biraz daha zorlayıcı bir şekilde ilerliyor. Satürn uzun zamandır Kova burcundaydı. Artık Balık burcunda, yani sizin tam karşı evinizde ilerliyor olacak. Buradaki zorluklar daha çok diğer insanlarla bağlantılı olacak. Satürn burayı aslında sever, yani terazide yüceldiği için 7. evde size çok da zorluk çıkarmayacaktır. Ancak burada aslında size şu temayı öğretecek. Biraz da zor bir şekilde öğretecek. 2,5 yıllık bir zaman diliminde öğretecek. Öğreteceği tema, başka insanlardan beklenti içerisinde olduğun müddetçe asla yol alamazsın. O yüzden kendi potansiyellerine odaklan, kendi değerlerini ön plana al. Ve burada diğer insanlardan bir şekilde elini eteğini çekmek zorunda kalacağın, beklentinin orada daha azalacağı, daha daralacağı bir etki alanı oluşturacak Satürn. Burada evli bireyler için evliliğinizle ilgili biraz zorlu süreçler olabilir. Eğer evliliğe böyle çok lay lay lom bakıyorsanız hani bunun ciddi bir sorumluluk olduğunu fark ediyor olabilirsiniz. Burada diğer insanlardan telkinler, diğer insanlardan destekler özellikle evlilik ve ikili ilişkilerde pek mümkün olmayacaktır. Burada ilişkiler daha zorlu bir şekilde ilerleyebilir. Ya da buradan duyacağınız telkinlerle harekete geçmek ilişkilerinizi zora sokuyor. Hani zora kaldığınız temalar başkalarını dinlemekten kaynaklı oluyor olabilir. Buraya biraz daha dikkat etmekte fayda var.
Açık düşmanlarınız artabilir bu süreçte. Doğrudan böyle bir rekabet arzusunda olan insanlar ya da doğrudan sizle böyle bir sürtüşmeye, gerginliğe girecek insanlar da yine olacaktır. Hani bu transitle yaklaşık 2,5 yıllık zaman diliminde. Satürn burada eğer böyle hani ikinci çocuğunuz varsa onun hayatıyla ilgili biraz sorumluluklar sizi çok strese sürüklüyor olabilir. Ya da sağlığı, hayatı böyle dönem dönem hani biraz tadınızı tuzunuzu kaçırabilir. Evli bireyler için özellikle evlilik konusunda biraz daha hassasiyet, biraz daha anlayış öneriyorum. Çünkü bu süreç biraz daha sizi strese sürükleyebilir. Ve eğer bekar bir bireyseniz evlenme etkisini de verecektir. Özellikle ciddi bir ilişki etkisi çok yoğun olacaktır. Ancak Satürn burada evlilik, evet evliliği aktive edebilir ancak böyle çok fazla bu işler beklediğiniz gibi olmayabilir. Sürekli gecikebilir, fazla engellerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. İşte eşinizin tarafı ya da sizin ailenizdeki insanlar burada böyle bir takım pürüzleri aktive edebilir. Yani kısacası evlilik o hayali sizin için burada biraz böyle tadınızı tuzunuzu kaçıracak bir süreç olarak ilerleyebilir. Satürn hani burada biraz daha ciddiye al temasını hissetmeniz adına sizi biraz zorlayacaktır açıkçası. Sonrasında kadersel düğümlere geldiğimde 15 Temmuz'da Kuzey Güney Ay düğüm artık Boğa ve Akrep eksenindeki yolculuğunu tamamlayıp Koç ve Terazi eksenine, yani sizin 8. ev ve 2. ev ekseninize transit halinde olacaksınız. İşte kadersel düğüm size diyor ki Kuzey Ay düğüm, sen evet kendi kazandığın para gayet iyi, hoş, hani onu da kullan ancak başkalarının kaynakları, özellikle hakkın olan kaynaklar konusunda daha talepkar ol diyor. Bu bir miras olabilir, bu eşinizin gelirleri olabilir, bu bir nafaka bursu olabilir. Hani bu her şekilde başkalarının kaynakları konusunda hakkınız olanı almak adına pasif olmamanız gerektiğini, biraz daha oraya odaklı olmanız gerektiğini de söylüyor. Maddi değerlerinizi oluşturmakta, evet kendi kazançlarınız da iyidir, hoştur ama burada diğer insanların kazançları ve gelirleri konusunda bir şekilde daha odak noktanız haline getirmekte fayda var. Burada eğer böyle bir miras konusu var ise hakkınız olan parada, hani bir şekilde böyle çok umurunuzda değilse bunu da yapmamanızı öneririm. Yani her neyse hakkınız olanı almak adına biraz daha böyle daha girişken, daha cesur, daha aksiyonda, daha hareketli olmakta. Varsa böyle hakkınız olan o şeyi tutup koparmakta fayda var. Kuzey Ay düğüm Koç'ta iken biraz daha cesaret, daha rekabet, daha fazla ben ve benim isteklerim temasını biraz daha odaklı olmanız gerektiğini bir şekilde fark edeceğiniz, öğreneceğiniz bir kader temasını oluşturuyor. Şimdi 8. ev biraz da psikolojik yanımızı da ifade ettiği için hani burada ruhsal konular, derin araştırmalar, psikoloji gibi konularla ilgili eğiliminiz eğer varsa ya da ruhsal böyle bir negatif durum içerisindeyseniz buralara da biraz daha odaklı olmakta, ruhsal gelişiminize ve büyümenize daha fazla odaklı olmanızı da öneriyorum. 8. ev biraz kendi iç dünyadaki huzuru yakala diyor size.
İlk tutulma 20 Nisan'da gerçekleşiyor olacak. Ve bu tutulma yılın benim nezdimde en olumlu tutulması. Diğer tutulmalar bu kadar olumlu değil. Şimdi 20 Nisan'daki tutulma Koç burcunun 29 derecesinde gerçekleşecek ve sizin böyle zor meselelerle bağlantılı bir yerde kişinin adeta yıllarca çözüm yolu bulamadığı bir zorluğuna bir çözüm geldiğini gösteriyor. Ve bu çözüm bir şekilde böyle daha fazla cerrahi müdahale, psikolojik yanınız ya da böyle alacak verecek krediler, borçlarla bağlantılı borçlarınızı ödemekte çok zorluk çekiyorsanız gerçekten böyle çok şanslı bir el o borçları ödemekte size destek veriyor olabilir. Burada hani 29 derecenin yöneticisi olan Mars Yengeç burcunun 14 derecesinde olacak ve Sirius yıldızıyla kavuşumda olacak. O nedenle bu tutulma işte olumlu yapan şey aslında burası. Yani böyle güzel bir yıldızla kavuşum halinde olmuş olması. Burada zor meseleniz çözümlenirken borçlarınız ödeniyor. Ya da böyle cerrahi müdahale çok güzel sonuç veriyor olabilir. Eşinizin gelirleriyle bağlantılı bir takım böyle girişimleri yine çok tetikleyecektir bu tutulma. 5 Mayıs'a geldiğimizde ise bir ay tutulması gerçekleşecek Akrep Burcu'nun 14 derecesinde. Bu derecede yakın çevre, kardeşler, akrabalar çok aktif olacaktır. Bunlarla ilgili gündemlerinizde bir dönüm noktasını gösteriyor. Bu bir taşıt alıp artık hani bunu tamamlıyor olabilirsiniz. Kısa vade bir eğitim programını tamamlıyor olabilirsiniz. Kardeşler ve yakın çevreyle ilişkilerdeki beklentilerinizde bir beklenti artık hani neticeleniyor, bir sonuca varıyor olabilir. Burası böyle eğitimle bir ilintili konularda böyle tamamlama etkisini sunuyor. Ve zihninizde yer tutan, düşüncelerinizde yer tutan bir düşünce kalıbını da artık hani bir somut bir şekilde neticelendiriyor olma ihtimalinizin yoğun olduğu bir tutulma. 28 Ekim'e geldiğimizde ise Boğa burcunun 5 derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor olacak. Burası işte tamamlanma etkilerinin artık bir konuyla neticelenme etkilerinin daha çok hukukla ilgili mahkemelerle ilgili bir gündeminizi tamamlıyor olabilirsiniz. Eğer böyle ticaretle uğraşıyorsanız, yeni bir yabancı sektör planlıyorsanız ya da yabancılarla ilgili yurt dışı ile bağlantılı vize ya da bu tip konularla ilgili bir gündem var ise bunu da artık hani hallediliyor olma ihtimali mevcut. Eğitim programlarıdır, öğrenmektir. İnandığımız değerleri hayata geçirmektir. Burada inandığınız değerlerle ilgili artık bir neticelenen gökyüzü kombinasyonu. Genel etkileriyle bu şekildeydi 2023 yılı. Umarım sizin için çok keyifli, güzel enerjilerle dolu, böyle bolluk, bereket, mutluluğun daim olduğu bir yıl olur diliyorum. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.